Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> ders videosu çekmek istedim. Birkaç dakika önce hacamat oldum. Şu an babam da zaten babaannem hacamat ediyor. Öyle. Hatta
Anneme yaptım.
arkadaşlar sıra sıra biz olacağız. Ben ilk önce annem oldu. Sonra ben oldum. Yani annem falan canı acımadıysa benim de acımaz dedim. Fazla acımadı zaten, değil mi baba?
Evet.
O yüzden işte sıra sıra oluyoruz. Benden sonra şimdi işte babaannem oluyor. Babaanneme yapıyor babam. Sonra da kendine yapacak. <laughs> Normalde ablam yapacaktı babama. Ama şimdi babam yapmak zorunda. Çünkü ablam yatakta.
Ama beni de ikna edebilirsin.
Pardon arkadaşlar, babam dedi ki, pardon yanlış bilgi verdiğim için özür dilerim. Babam dedi ki ablam kalkarsa kalkar, abim de idare edebilirsek artık işte yapar falan dedi. O zaman hemen derse başlayalım. İlk önce burada diyor ki, nerede kalemim ya? Kalemim kayboldu. Buradaymış. Şeyle aynı renkte olduğu için. Arkadaşlar burada siviti ablam hediye etti. Şurada bir tane kırmızı bir sivit var. Başlıyorum ikincisine. Bu arada arkadaşlar benim ders kitabım değil. Bu yeni aldığım soru bankası. Net Bilgi Yayıncılık'tan. Şuradan net uygulamasını yükleyip ya sesli dinliyorsunuz ya da hiç anlamadığınız soruların cevaplarına bakabiliyorsunuz. O net uygulamasından. Hemen başlıyorum. Ben son sayfamdaydım ama <laughs> yine de çekeyim dedim. Ve son sayfamın ilk birinci etkinliğimin yarısındaydım. Şimdi burada noktalama şartlarını yine vermişler. Tabii burada gördünüz galiba. 3. sınıf diyor. Yani normal konulardan. Gökçan A. Orada ayırma işareti var. Havadan ayırma işareti. Oraya gitmesini, Gökçan'a oraya gitmesini gerektiğini çok söyledim. Uyarı işareti sonuna. Anne, ondan önce nokta, bir kelimeden önce nokta koyulmaz diye biliyorum. O yüzden şöyle virgül anne, anne. He. Uyarı işareti anne, anne neredesin? Neredesin diye bağırma. Şunu göstereyim size. Şu şekilde. Bekleyin.
Anne anne neredesin? Yazısı. Neyse. Alt bulanık mı gözüküyor? Mevlana virgül ya Mevlana'ya. Ha, yukarıdan kesme işareti. Silgimi alayım. Bunu da 3'e yeni başlarken almıştık bu silgiyi. <laughs> Hala kullanıyorum. Arkadaşlar silginin Türkçe kitabında, normal kendi kitabımda silginin bir tane hikayesini de dinlemiştik. Silgiyi kim getirmiş? Eskiden silgiler nasıl bir şekilde varmış? Hangi maddeden yapılıyormuş? Onun bir şeyini de izlemiştik. Buradan bakınca kaşlarım yokmuş gibi gözüküyor. <laughs> Ay arkadaşlar kulağım batıyor bu arada. Kulak spreyi alacağız. Mevlana'ya. Aa, ben yine nokta koymuşum. Zeynep sende nasıl bir akıl var? Mevlana'ya yapalım. Mevlana'ya olduğun gibi gördün, görün. Olduğun gibi görün. Ya olduğun gibi görün ya gördüğün gibi ol. Ünlem işareti. Ünlem işareti demiştir. Nokta. Her zaman bu parka geliyor mu? Tabii ki soru işareti. Burası arkadaşlar bitti. Bu bölüm bitti. Şöyle yapayım. Şimdi ikinci temaya geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerle bakalım. Dakikamız olmak üzere. Aşağıdaki cümlelerde noktalama işaretleri eksik bırakılmıştır. Noktalama işaretleri kullanarak cümlelerini yeniden yazalım. Ay arkadaşlar çok uzun sürecek. Video yeter mi? Yeter yeter. <laughs> Ben bir dakika daha dolmasını bekleyeyim. Hı, tamam. <coughs> Ablam, kuzenim ve Kerem sinemaya gitmedi mi? Büyük başlar. Hı, virgül. Kuzenim.
Virgül ve virgül Kerem virgül sinemaya gitmedi mi? Evet. Gitmedim birleşik olsun ve ünlem işareti. Ünlem işareti değil de soru işareti koyulsun. Buraya bir şey mi olmuş? Eyvah, kalemimi evde unuttum. Eyvah, kalemimi evde unuttum. Bu arada arkadaşlar babam izin verirse bir şey söyleyeceğim. Tamam.
Buradan milletin
Arkadaşlar babam izin verdi. Şöyle bir duyuru vereyim. İnşallah ilerleyen zamanlarda, hatta onu demeyeyim de şöyle diyeyim ki arkadaşlar babamın belgesi var. Bir sene mi oldu mu? Bir sene okula gittiğin.
2 sene.
2 sene. 2 senelik bir okuması var. Ne denirdi ona?
Hacimat
Diploması mı? Hacamat Hacamat diploması varmış babamın.
kursuna gittim. Diploması falan.
Hacamat 2,5 yıl falan hacamat kursuna gitmiş. İsteyene yapıyor tabii ki. Bunu belirtmek istedim. Ben son soruyu yapmışım. Neyse. Eyvah, kalemimi evde unuttum. Mi, kalemi mi. Son mi ortadan ayrılmalı.
Kalem tıraşı ne oluyor burada ya? Babaanne.
<laughs> Kalemdir. Kalemi ve bu mi de ayrılması lazım üstten. Hı. Evde unuttum. Arkadaşlar belki bu videoda aşağı inip kedileri gösterebilirim. <laughs> Bir gün veya 2 gün önce kedi doğum yaptı. 2 gün önce aynen doğum yaptı. Hatice teyzeler karşıda, Hatice teyzeler karşıda. Onların koltuğunda, bahçesindeki koltuğunda doğum yaptı. Ve onu biz üşümesin diye binaya falan aldık, besledik falan. Ve kedilerin gözleri ilk doğduklarında daha açılmamış gözleri zarar görmesin diye Yani aydınlıkta durmamaları lazımmış. O yüzden annem aşağı taşımış. Ben de kızdım. Birisi işte götürdü mü binadan diye. Meğerse annem aşağı koymuş. Okuldan geldiğimde böyle bir sesmiş olmuştu.
Kalk anne. Kalk yukarı. Kalk anne. Kalk anne.
Arkadaşlar bir böyle okuldan geldiğimde ikinci gün böyle bir şey durmuştum. Hatta ikinci gün değil, o gün babamla koşuya gittiğimizde, o gün koşuya gitmiştik okul günü. Sabahtan erkenden 6 gibi, 7 gibi. Aynen 7 gibi. 7 gibi çıktık değil mi baba? O gün. 7'ydi baktığımızda saat. İşte geldik, sonra okula gittim. Okuldan geldiğimde annem beni aldığında miyavlamalar duydum. Anne miyavlamalar duyuyorum dedim. Annem zaten de biliyormuş nerede olduğunu. Yani şeydeymiş, en aşağıdaymış. Öyle. Şimdi unuttum. Nereden devam etmiştik? Bu nokta koyuyoruz. Sema Aslı tatile nereye gideceksin? Aslı İspanya'ya gideceğim. Burada şöyle bir sorun var. Şöyle göstereyim size. Şöyle açayım. Burada görüyor musunuz? Buradakini. Üçüncü soru Aslı Sema falan. İşte o orada sizlerle beraber çözeceğiz. You come come you go Johnny go Johnny car is a 900 ha ha you like that da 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 da. Look at you, look at me now. Açalım. Kapaklı. Hadi Allahu Ekber. Ezan okunuyor. Sema Aslı. Sema. Bunlara şey böyle arka koymamız lazım. Sema ve iki nokta arkasına. Evet. Hatta şöyle iki nokta daha. Sema. Aslı tatilde. Evet. Aslı tatilde nereye gideceksin? Gideceksin. Evet. Soru işareti koyuyoruz ve Aslı'dan devam ediyoruz. Aslı işareti, işareti. Evet. İspanya'ya gideceğim. İspanya da güzel yer. İspanya Gideceğim. Evet, nokta. Böyle. Dördüncü soru son sorumuz arkadaşlar. Çünkü az bir zamanımız kaldı. Buradan görüyorum ki. Bugün okulda Neşeli Hayat öyküsünü okudum. <laughs> Neşeli Ayak. Pardon. Ayak değil. Neşeli Ayaklar sanıyorum. Neşeli Ayaklar şey film değil miydi? Çocuk filmiydi galiba. Pandalar böyle yürüyordu. <laughs> Çöp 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 diye. Gideceğim. Aslı İspanya'ya gideceğim. Dördüncü soru. Bugün okulda Neşeli Hayat öyküsünü okuduk. Neşeli Hayat. Bugün. Ay yanlışlıkla H, G, Y yaptım. <laughs> Diye yaptım. Neyse. Sorun yok. Sonuçta normal ders teşkilatım değil. Normal soru bankam. Benim şöyle şurada bir boşluk olması lazım. Ama olmuyor. Okulda O'yu büyük yapmamız lazım. N'yi küçük yapmamız lazım. Burada bir kötü yapmışlar. Neşeli. N'yi küçük yerine büyük yapmışlar. Arkadaşlar bu arada hemen videoyu bitirmek istiyorum. Son soru çünkü annemler şu an kahvaltı ediyor. Ha, ben çok açım. Bu arada son bitirirken bir şey söyleyeceğim. Hayat öyküsünü okuduk. Evet, nokta. Böyle noktalama işaretleri kullanabiliriz. Arkadaşlar bu arada bu bana ben noktalamaların nerede olup olmadığını, nerede olup olmadığını yani unutsam bile yani bana yazım gelişmiş oluyor, el yazım yani. Okuduk böyle. Arkadaşlar bu arada benim çok küçükken, daha kanalım olmamışken, bebekken bir kez halam Gonca halam, en sevdiğim sanatkara, sanata aşık olan Gonca halam şeydi. O bir kez gelmişti ben bebekken, küçükken. Bir kez gelmişti ve o zaman O zaman benim kulağım atıyordu. Akşamleyin hiç ama hiç uyuyamamıştım. Kesinlikle. Çok ağrımıştı. Hastaneye gitmiştik. Kulak ağrım şu anda oluyor pat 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 diye. Eğer geçmezse yine gidebiliriz belki, ne bileyim. Neyse, bir videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olup like atmayı, bildirim zilinden tüm işaretlemeyi lütfen unutmayın. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi eksik olmasın. Hoşça kalın. Kapatıyorum.